Herkese selamlar. Şimdi şunu çok duymuşsunuzdur. Coğrafya kaderdir. Bu bir nevi hani kadercilik kavramı vardır ya. Şöyle hiçbir şey yapmayıp, fiili hareket etmeyip kadercilik, kaderin arkasına sığınmak. Şimdi şöyle coğrafya kaderdir. İşte Gorbaçov'un sözünü örnek göstererek işte Batı ülkelerinin gelişmişliğini coğrafyasına bağlayan oldu benim Facebook arkadaş listemde olan biri. Şimdi peki coğrafya kaderse Güney Kore'yi nereye koyacağız? Japonya'yı atom bombası yemiş uzak doğu ülkesi. Batıda değil. Doğuda da değil, Orta Doğu'da da değil, uzağın, doğunun ötesinde, uzağında. Atom bombası yemiş özellikle. İki tane, bir tane de değil. Japonya'yı nereye koyacağız? Bugün Japonya dünyanın ya ikinci ya üçüncü ekonomisi. Almanya ile ABD'den sonra. Onu nereye koyacağız? Peki Güney Kore? Bir sürü markası var dünyada. Peki coğrafya kaderse ABD, Kanada var Kuzey Amerika'da. Onun dibinde yatan bulunan şey Meksika. Onlar niye o kadar gelişmemiş? Ben Türkiye'deyken kilise bahçesinde Müslüman ülkelerin geri kalmışlığını İslamiyet'e bağlayan bir aydınla, tırnak içinde aydın işte, ve bana bir kitap önerdi. Homo bilmem ne, insanın maymundan geldiğini söyleyen aydın işte bunlar. Allah'ı inkar etmek Türkiye'de aydın olmak ya. Şimdi iyi de yani ben dedim ki yani Batı dedim niye Batı toplumları gelişmiş? Dedim Kur'an yani Hristiyanlar niye gelişti dedi. Dedim ki Kur'an'ı uyguladığı için. Güldü yani alay derecesine. Anlasaydı aydın ya, biraz kafa çalıştırsaydı ne demek istediğimi anlardı. Fiili olarak Kur'an-ı Kerim'i dediklerini yaptıkları için Batı toplumları gelişmiş. Peki madem din, her şey dinde bitiyorsa, Hristiyanlık, Batı toplumları Hristiyan oldukları için gelişiyorsa, Kuzey Amerika, Güney Amerika ülkeleri, Arjantin, Brezilya, Venezuela, bir sürü ülke var işte orada adını saymadığımız Morales'in Bolivya ülkesi, ne bileyim Küba, şu bu. Küba zaten komünist, şimdi ya aydın komünist de diyecek Küba bilmem şu bu falan filan. Aydın onlar ya, müthiş aydınlar. Türkiye maymundan gelmeyi aydın olmak, ilerici çağdaş olmak sayılıyor bizim o şaheser beyinli ülkemizde. Onları nereye koyacağız? Kuzey Amerika ülkeleri, Güney Amerika ülkelerini.
İnsan için ancak çalıştığı kadar şey insan için ancak çalıştığı kadar vardır. Kur'an-ı Kerim'de ayettir bu. İnsan için ancak çalıştığı kadar vardır. Bitti. Bir dükkanı 24 saat açık tutarsan daha çok iş yapar. Bir saat açık tutarsan, 10 saat açık tutarsan onu daha az iş yapar. Ne kadar çalışırsan kardeşim, ne kadar fiili olarak hem ahiretine hem dünyana ne kadar çalışırsan o kadar şey alırsın. O kadar geri dönüt olarak sana şeyi gelir. Karşılığı gelir. İsrail, bak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle söyler. İhlas şerde de olsa muvaffak olur. Yani samimiyet şerde de olsa sonucuna gider. İsrail 4000 yıldır, 2000, 3000 yıldır davaların peşinde gidiyor. Yılmadan, şey yapmadan. Demek ki samimiyet işte. Samimiyet var burada. Ben geçen milliyetçi muhafazakar tırnak içinde milliyetçi muhafazakar oruç tut sordum geçen sene, oruç tuttun mu, yok dedi. Kınamıyorum. Efendimiz buyuruyor. Kınarsanız başınıza gelir. Üzülüyorum sadece. İslamcılık, milliyetçilik taslayıp ondan sonra oruç tutmayan biri. İşte Türkiye'nin hali işte bu. Ona o ayeti söyledim. Yanında da başka bir aydın vardı, sosyalist. Dedim ki bak insan için işte Orta Doğu toplumlarının neden geri kaldığını söylüyor. Dedim ki insan için çalıştığı kadar vardır ayetin. Yok mümkün değil böyle bir şey falan, yanlıştır o söz. Ya herhalde şey kapitalizmin kendilerini sömürmesini söylüyor. Kardeşim bak şöyle, insan için çalıştığı kadar vardır. Bir dersi ne kadar çalışırsan ona göre karşına. Ha, tamam şeyini alır yani yok mu? Evet, kapitalizm insanı sömürüyor. Kapitalistler sömürüyor işte. Ama bu şey değildir yani, bu haşa haşa ayeti haşa ve kella yanlışlamıyor. Zaten derin manası var. Ama işte ne kadar çalışırsan ülke olarak, insan olarak, millet olarak ne kadar çalışırsan gelişmişliğinde o kadar. Almanya, Berlin'den bu yayını yapıyorum. Almanya tipik bir örnek değildir ve benim muhabbet ettiğim arkadaş da çok da severim. Abi diye hitap ederim. Çok da gel, o da beni çok sever. Ama maalesef üzülüyorum. Niye? Ee, Birinci Dünya Savaşı'nda yenildi. Osmanlı ile müttefik girdi, yenildi. Kısa sürede toparlandı. Versay Anlaşması gibi ağır bir anlaşmayla Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrıldı. Kısa sürede toparlandı. Hitler gibi bir psikopat çıktı işlerinden. İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarttı.
Dünyanın birçok noktasını işgal etti. Neticede yine İkinci Dünya Savaşı'ndan da yenik çıktı. İkiye bölündü. Bir tarafını Rusya aldı. Bir tarafını Fransa, İngiltere, ABD kendi arasında paylaştı. Ne oldu? 89'da Berlin Duvarı, utanç duvarı yıkıldı. Tekrar birleşti. Bugün ekonomisi dünyanın sayılı ikinci ülkesi. Ve ABD Hazine Bakan Yardımcısı şöyle diyordu. Mızmızlayan çocuk gibi. Almanya Euro'nun değerini bilerek düşük tutarak bizi sömürüyor. Bakın düşünün, ABD 20 trilyon, 21 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılası olan bir ülke. Almanya için diyor ki Euro'nun değerini bilerek düşük tutarak bizi sömürüyor. ABD'nin, Almanya'nın yüz ölçümü de Türkiye'nin yarısı. Yarısı bile etmiyor yani. Onun için coğrafya maalesef kader değildir. Maalesef kelimesini çıkartıyorum. Yani onun altına sığınarak işte biz Orta Doğu'dayız, biz gelişmiyoruz, şöyleyiz, böyleyiz. Yok abicim, çalışacaksın. Çalışırsan, millet olarak, ülke olarak, insan olarak çalışırsan ülke olarak gelişirsin. Hep her şeyden İsrail'i sorumlu tutmak, emperyalistleri sorumlu tutmak. Emperyalistler mi dedi gel 128 milyar doları Indira Gandhi abrakadabra yapın. Yok, bunun altına sığınmayın kardeşim. Onun için coğrafya kader değildir deyip kapatıyorum. Ve bu yayına gelen 2-3 kişi tekrar gittiler. Muhtemelen ne diyor bu demişlerdir. Sevgili dostlar, ben bu yayını YouTube için yapıyorum. Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Bunu izleyecek olanlar da daha sonra rica ediyorum. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Takipçiye ihtiyacım var. Lütfen bu çağrıma kulak tıkamayın. Çağrıma kulak verin deyip teşekkürlerimi sunar. Başka bir videoda görüşmek üzere.